Şey olur. Hay yarabbim. Bu konuya tekrar dönelim. Çok güzel konu bu gerçekten.
Çok yani tabii öyle doğru tespit ve analizler var ki inanılmaz.
Harika, harika. Seni şuraya alayım Denizciğim.
Tabii.
Şimdi çok güzel bir doktorumuz var. Çok güzel bilgiler verecek bize. Efendim şimdi genel cerrahi uzmanı doçent doktor Ahmet Nuray Turhan bizimle birlikte olacak. Buyursunlar efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Neyse biz de kadın kadına böyle program yapıyorduk. İyi oldu.
Vallahi ne güzel.
Ne iyi oldu da geldiniz. <laughs> Kameraman arkadaşlar tabii var burada ama gözükmüyorlar. Sizi şöyle alayım Deniz
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hanım'ın yanına.
Lütfen buyurun.
Şöyle geçeyim.
Buyursunlar. Hoş geldiniz. Nasıl sıcaklarla aranız?
Aa, fena değil. Yani hastane ortamları çok soğuk ama yazın hafta sonları böyle deniz meniz derken bayağı bir zorlanıyorum.
Evet, nem çok var İstanbul'da özellikle.
Hem çok var ama övünüyorum, Adanalıyım.
Hah, Sibel Adanalıymış doktorumuz.
Alışkınım.
Ne güzel, Sibel Hanım da Adanalı. O da Adanalılığıyla çok övünür, övünülecek bir şey.
Merhaba.
Adanalıyık diyor musunuz? <laughs>
Ya şimdi böyle bir şey var ama biz öyle şehirde büyüdüğümüz için amcam bana söylemişti. Oğlum şimdi sen üniversiteye gideceksin orada ama Adanalıyık deme sakın demişti. <laughs> Ama işte dememiştim.
Çok güzel. Ama ben onu seviyorum yani, çok güzel. Efendim meme kanseri ve cerrahisi konusunda konuşacağız. Meme kanserinin belirtileri nelerdir? Onu soracağım. Çok da yaygın olarak var ama çok güzel tedaviler uyguluyorsunuz. Her kitle kanser midir diyeceğim. Şöyle meme kanserinden girelim. Sözü size bırakayım.
Evet. İsterseniz sondan başlayalım Derya Hanım.
Başlayalım.
Yani her kitle kanser midir?
Evet.
Aslında çoğu kitle kanser değildir. Ama kadınların korkusu bu kanser mi diye bize gelmeleri aslında çok önemli bir faktör. En azından kadınlar muayeneye geliyorlar. Kadınların muayenelerini yapabiliyoruz. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'de gelişmişlikle birlikte kadınlar daha çok doktora gidiyor ama dünya geneline baktığımızda halen kanseri erken yakalamakta çok geriyiz.
Geri miyiz?
Geriyiz tabii. Ama son 4-5 yılda Sağlık Bakanlığı'nda çalışmasıyla öne, yani kendi içimizde öne geçmeye başladık. Her kitle kanser değildir fakat mutlaka bir kitle tespit ederseniz doktorunuza başvuracaksınız. Kural bu.
Mutlaka bir kitle tespit edersek doktorumuza başvuruyoruz. Ben yani söz veriyorum.
Yani elimize geldiği zaman kendi kendimize kontrol ettiğimiz zamandan bahsediyoruz.
<laughs> İşte o kontrol mekanizmasını bir sistem haline sokması lazım her kadının.
Evet. Onu kısaca anlatabilir miyim?
Buyurun efendim.
Çok güzel değindiniz Deniz Hanım. Şimdi kadın olma olayı, yani 15, 14, 15 yaşlarında adet gördü, memeleri büyümeye başladı vesaire gibi ortaya çıktıktan sonra her kadın 20 yaşından sonra 3 senede bir hekime görünmeli. Yani 20 yaş ile 40 yaş arasında 3 senede bir. 40 yaşından sonra her sene mutlaka hekime görünmeli. 40 yaşından sonra mutlaka her sene mamografi çektirmeli. Ama en önemlisi her kadın kendisini her ay muayene etmeli. Şimdi son dönemlerde bilhassa olmaya başladı. Çok dünya da görüyor bunu. Kanser yaşı çok erken, genç yaşlara inmeye başladı. Bu nedenle ben 20 yaşındayım, 30 yaşındayım, kendimi muayene etmezsem ne olur deme şansımız yok.
Yok.
O yüzden mutlaka her kadın kendini muayene edecek. Nasıl edecek? Ayna karşısında edecek. Banyoda sabunluyken veya yatarken sağ eliyle sol göğsünü, sol eliyle sağ göğsünü. Şöyle toplam 3-4 dakikalık bir süreç bu.
Evet.
Ve çoğunu kadınlar yakalıyor gerçekten bu.
Evet, evet. Bizi çok anneler seyrediyor. Anneanneler, babaanneler. Lütfen bu konu aile içinde konuşulup anneler öncü olmalı burada. Hakikaten çok önemli bir konu.
Kesinlikle.
Erken teşhiste çok çok iyi sonuçlar alınıyor. Ben çevremde de olan arkadaşlarım var. Hakikaten çok çok iyi şeyler oluyor. Neler oluyor onlara da geleceğiz. Belirtileri nelerdir? Onu söyledik mi belirtileri? Nasıl hissedeceğiz biz? Yani elimize gelmesi dışında başka bir belirti olur mu bizde?
Tabii. Tabii olur. Bir kitle tespit etmezken meme başının çekilmesi, memede cildin içeri doğru çökmesi veyahut da normal her zaman gördüğünüzden farklı bir meme bulmanız. Yani nasıl bir infeksiyon gibi veyahut da şekil değişikliğine uğramış meme kanseri gösterebilir. Bu şekilde olabilir.
Evet.
Bunların içerisinde kitle tabii ki önemli ama eğer bunlar yok da farklı bir şey gördüyseniz, bulduysanız yine aynı şekilde hekime başvuracaksınız.
Evet, lütfen bu konuda hassasiyetimizi arttıralım. Zaten hemen sorular gelmeye başladı. Fibrokistler zamanla kansere dönüşür mü? Mamografi dışında kesin tanı var mıdır diyor. Nasıl konabilir sorabilir misiniz diye. Hemen başka bir tanı var mı mamografi dışında?
Tabii ki mamografi zaten 40 yaşından önce özel neden yoksa kullanmıyoruz.
Neden?
Şöyle ışın alıyor çünkü bayağı. Eğer mamografiyi sık kullanırsanız genç yaşlarda ileride meme kanseri riskini çok az da olsa arttırabiliyorsunuz. O nedenle
Bir de doğurganlığa etkisi var mı? Var diye biliyorum da o yüzden.
Evet.
var ama çok büyük oranlar değil bunlar. Ama önemli olan hangi konuda olursa olsun ışın dışı bir şeyler yapabiliyorsanız, çünkü ışın alıyor, X ışını alıyor, işte gamma ışını alıyor. Onlardan uzaklaşmak gerekiyor. 40 yaşından sonra mamografi zorunlu. Bu birinci.
Evet. Buyurun.
Az önce bir şey sordunuz, çok önemli. Çünkü kadınların çoğunda fibrokistler var.
Evet.
Fibrokistler kanser olur mu?
Aslında bunların içerisinde bazı fibrokistler desek çok doğru. Çünkü fibrokistlerin hemen hemen hepsine yakını kanserle hiç ilişkisi yok. Normal kadın değişimi, aylık değişim hormonlarla oluşan dönemsel farklılıklar. Aslında birkaç sene önce bu fibrokistik hastalık olayının adı da değişti. Memede normal değişimlerin anormal görülmesi gibi bir durum belirlemesi ortaya konuldu. Fibrokist aslında bir hastalık değil. Ama halen hastalık diye anılıyor. Orada önemli olan kansere giden birkaç lezyon var. Mesela çok fazla hücre üremiş fibrokistler vesaire. Patolojik olarak söylemeye gerek yok. Yine hekimin kontrolünde bu zararlı fibrokist mi değil mi ortaya koymakta fayda var.
Evet, kimler risk altında?
Aslında bütün kadınlar risk altında.
Evet.
Kadın olmak en büyük risk.
Ya burada bile bizi buluyor, görüyorsunuz değil mi?
Yani <laughs>
<laughs>
Evet.
ama <laughs> kusura bakma, ben dün
Evet, evet. Kadın olmak başlı başına risk yani.
Ama Derya erkeklerin de galiba yani onlara has özel yani
Her konuda. Onu demeyeyim dedim artık. Demeyeyim dedim, demeyeyim dedim.
ya bizim başımıza neler geliyor Deniz Hanım, ama kadınların hakikaten bu konuda ciddi risk altındalar.
evet, bir de bu son dönemde çok duyulduğu için herhalde değil mi?
Evet.
Üst üste bu tür vakalar çok duyar olduk.
Çok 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 genç yaşa kaydı, çok kaydı. Peki önlenebilir mi? Risk azaltmak için neler yapmalıyız? Bize lütfen şu anda ekranları başında olan ve bizleri aydınlatır mısınız efendim?
Önlenebilir mi? Kısmen önlenebiliyor. Nasıl önleyebilirsiniz? En başta risk faktörleriniz, kimler risk altında derken ailenizde meme kanseri var mı? Ailenizde meme kanseri varsa bu anneanneniz olabilir, anneniz olabilir, teyzeniz olabilir, hatta kızınız olabilir. Siz annesiniz, kızınız.
Geriye dönük de, yani ileriye dönük de işliyor.
Tabii.
İleriden geriye.
Yani genlerle ilgili bir olay olduğu için bunların hepsi olabilir. Bunun yanında ailede herhangi birinde, ki birinci derece akraba çok önemli burada, iki taraflı meme kanseri varsa ve yani iki memede de oluşmuşsa ve menopozdan önce oluşmuş meme kanseri varsa ciddi risk faktörleri ortaya çıkıyor. Bu risk faktörlerini değerlendirdikten sonra kimlerin meme kanseri olacağına dair tahmin etme yöntemlerimiz çok artmış durumda.
Evet. Zaten siz hastalarınızın hikayelerini ne var ne yok uzun şeyler yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Soruyorsunuz bizlere bunları. Oralardan da bir sonuca varıyorsunuz diğer şeylerin yanı sıra. Peki cerrahi yaklaşımlarda ne gibi yenilikler var? Bunları da öğrenmek istiyoruz. Nasıl tedavi ediliyor? Bunları öğrenmek istiyoruz.
Yani zamanında yani meme kanseri tanınmış ve daha sonra tedavi edilmiş son 70-80 senelik döneme çok büyük değişiklikler oldu. Aslına bakarsanız ilk meme kanserini Mısırlar tedavi etmiş. Edmin papirüslerinde de bunları yazmışlar. Yine aslına bakarsanız dağlamışlar.
Nasıl tedavi etmişler o zaman?
Hemen hemen aynı tedavi aslında. Yani bir yerde bakarsanız son 100 yıl önceki döneme
Dağlamışlar derken canlı canlı dağlamışlar.
tabii anestezi yok o zaman, bilmiyoruz nasıl olduğunda.
Anestezi ama bir şey otlarla falan bir şeyler anestezi falan yapmışlardır mutlaka.
Otlar falan herhalde. Onu o tarafını bilmiyorum.
Enteresan.
Evet, dağlamışlar.
Çok çok enteresan.
3500 yıl önceki olay bu yani böyle.
Tabii canım.
Yakın zamana kadar, yani bundan 40-50 sene öncesine kadar da memenin tamamını alıyorduk. Kadını memesiz bırakıyorduk. Ciddi bir şekil bozuk.
Şimdi
Şimdi olay değişti. Tabii ki memenin tamamı alınması gereken hasta grubu var ama çok az artık bu. Memenin tamamının alınmasıyla bir bölümün alınması arasında hastanın sağ kalımı açısından hiç farklılık yok. Birçok hasta grubunda.
evet.
Çok az bir grupta değişebiliyor. Onu da biz zaten seçiyoruz, ona göre ayırıyoruz. Artı koltuk altı. Koltuk altı lenf bezleri. Bunların tamamını alıyorduk. Şimdi uygun hastalarda sadece bir boya çalışmasıyla meme kanseri lenf bezlerine atlamış mı atlamamış mı onu tespit edebiliyoruz. Çünkü ameliyat sonrasında ciddi bir problem o lenf bezlerinin alınması. Kol şişiyor, omuz hareketleri bozuluyor. Kadına ciddi bir problem yüklüyor. Ben hep kadın diyorum ama bunun yanında erkeklerde meme kanseri var.
Evet, sorular var.
Ama çoğunluk değil herhalde.
Bayağı da bir soru var. Bayağı bir soru var.
Yani biraz kadınlardan uzaklaşacağız.
Erkekler de meme kanserine yakalanabilir mi diye hemen sormuşlar.
Evet. Tüm meme kanserleri 100 ise bir tanesi erkektir. 100 taneden bir tanesi erkektir.
Yani çok azınlık.
Çok az az.
Az.
Azınlık tabii.
Evet. Bir soru var. Diyor ki göğsümde kitle var. Ağrı yapar mı? Tedavi oluyorum. 6 aya bir kontrole gidiyorum. Ağrı yapar mı diyor bu.
Kitle ağrı yapar mı?
Ne olduğuna bağlı herhalde
Yani
Evet.
değil mi?
ağrı yapar, kitle ağrı yapabilir.
Yapar mı?
Yani hasta kendisi söylemeli. Ağrı yapıyor, ne olabilir diye sorulsa daha açık olacaktı. Kitle ağrı yapabilir, yapmayabilir. Ama meme kanserinin çoğu ağrısızdır. Onu da bilmek lazım.
Evet.
Ağrısız mıdır?
Çoğu ağrısızdır.
Şimdi enteresan bir soru gelmiş.
Evet, ağrısız.
Ama vardır herhalde bir şey, bilmiyordur belki. Yine adaşım sormuş bunu. Benim arkadaşımın annesi de meme kanserinden öldü diyor. Tedavi yapıldı ama neden öldü sorabilir misiniz diyor. Mutlaka başka sıçrama falan mı olduğu için
Alındığı halde.
İşte onu anlatmaya çalışıyoruz.
olabilir.
Yani genelde bütün halkımıza virgül koyarak söylüyorum. Sağlık personeli dahi yılların bu işi yapan insan olarak meme kanseri konusunda normal halktan çok farklı bir şey bilmiyor. Gerçekten bu konuda dünyada da aslında genelde böyle. Eğer geç kalınmışsa aslında hayatı etkiliyor bu, çok etkiliyor. Lenf bezlerini atlamışsa, karaciğeri atlamışsa, akciğeri atlamışsa Yaşam şansı azalıyor.
Çok güzel bir soru geldi. Diyor ki deodorant kullanımı zararlı mı? Hangisi daha zararsız? Rolon mu yoksa sprey şeklinde olan mı? Sorabilir misiniz diyor. Enteresan bir soru.
Kanser oluşumu ile ilgili mi?
Yani zararlı mı diyor. Kanser yapar mı bizi diyor.
Şimdi bu soru daha çok şununla ilgili soruluyor. Ben nereden duyulduğunu biliyorum. O yüzden onu söyleyeceğim. Kanser hastalarımızın çoğu, yani koltuk altı lenf bezleri de çıkartılmış. Hocam deodorant kullanıyorum, zararlı mı diye soruyorlar. Bununla ilgili net bir şey yok. Yani bir yayınlanmış veyahut ortaya konulmuş bir şey yok. Sadece şu var. Eğer kanser hastası ve tedavi olmuşsanız parmaklarınıza, cildinize iyi bakacaksınız. Çünkü lenf bezleri olmadığı için kolda ödem ve lenf yollarında şişlikler, iltihaplar olabilir. Deodorant kullanılması kanser olmayan bir insanda nasıl bir etki yapar? Bunun cevabını kimse bilmiyor. Yani böyle bir şey yok.
Bu yani kanıtlanmış bir şey veya herhangi bir şey yok.
Yok, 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 yok.
Güzel. Diyor ki göğsümde bir sivilce var diyor meme kenarında. Bayağı bir sivilcelenme var gibi bir şey.
Evet.
Bu bir şeye demek mi diyor. Doktora gideyim mi demek istiyor seyircimiz.
Yani büyük ihtimalle meme başındaki bezler vardır.
Ha.
Onların iltihabıdır o. Tabii ki doktora gitsinler.
Doktora
Tabii ki
Her
göstermek lazım.
gitsinler. Yani
Evet.
şekilde gitmek lazım doktora.
tabii. Tabii.
Son bir şey, 2 dakika vaktimiz var mı, ne kadar? Yok, gidiyoruz. Pekala, vaktimiz bitmiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti. Sağ olun, var olun.
Ben de teşekkür ederim.
Gerçekten çok başarılı şeyler yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz bilgiler için. Reklamlara gidiyoruz efendim.